Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videosunda birlikteyiz. İstanbul yöresinden Telgrafın Tellerine isimli türkünün notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmıştım. Video bilgilerinde o dersin linkini bulabilirsiniz ve performans videosunun da linkini bulabilirsiniz. Evet, Ahmet Yamacı derlemiş türküyü 1946 yılında. Fakat bu eser malumunuz daha çok sanat müziği sanatçıları tarafından icra edilen bir eserdir. Diğer birçok İstanbul türküsünde olduğu gibi referans sesimizi aldık. La kararlı olarak uşşak bir türkü ve dört dörtlük bu eseri şimdi solfej olarak seslendirelim. Es. Do, re, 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 do, do, si, la, la, do, si, si, la, sol, sol, do, re, re, do, si, la, si, do, re. İkinci satırımıza geçiyoruz. Es. Do, re, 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 si, si, do, re, do, si, la, do, si, si, la, sol, sol, si, la, la. Es. Buradan röprizde dönüş yapıyor başa. O dönüşü almayacağım. Nakarat bölümünden devam edelim. Es. Do, re, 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 si, do, re, do, si, la, la, do, si, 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 la, sol, do, re, re, do, si, la, si, do, re. Bir sonraki satırdayız. Es. Do, re, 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 si, si, do, re, do, si, la, do, si, si, la, sol, sol, si, la, la. Es. Yine aynı ezgi aşağı yukarı, çok küçük nüanslar var sözlerle ilgili. Son iki satırda solfej olarak seslendirelim. Es. Do, re, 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 do, do, si, la, la, do, si, si, la, sol, sol, do, re, re, do, si, la, si, do, re. Son satırdayız. Es. Do, re, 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 do, do, si, la, la, do, si, si, la, sol, sol, si, la, la. Es. Evet, bu Türk halk müziğindeki icralarda, TRT'deki icralarda tıpatıp bu notayla icra yapılıyor ama malumunuz sanat müziğindeki icralarda müstakil bir araname yazılmıştır bu esere. Onun için video bilgilerindeki dersi bu yüzden mutlaka takip etmenizi tavsiye ederek videoyu tamamlıyorum. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.